Merhaba canım yol arkadaşlarım. Mystic Lady'nin gizemli dünyasına hepiniz hoş geldiniz. Yine ilginizi çekecek harika bir video ile karşınızdayım. Şimdi ekrandaki anahtarlara iyice odaklanın. En çok hoşunuza gideni seçin ve böylece yaşamınızda hangi kilitli kapıların açılacağını, sizi nelerin beklediğini öğrenin. Seçtiğiniz anahtarı dinledikten sonra yoruma yazın ve enerjiyi kendinize mühürleyin. Canlarım, bu arada çok önemli bir konuyu belirtmemde fayda var. YouTube'un algoritması gereği videolarımdan haberdar olmak, videolarımı kaçırmamak için sizden ricam bol bol beğeni ve yorum yapmanız. Çünkü bunları yapmadığınız takdirde YouTube maalesef kanalımı ve videolarımı çok geriye atıp karşınıza çıkarmıyor. Şimdiden beğeni ve yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Evet canlarım, seçiminizi yaptıysanız ve hazırsanız başlayalım. Eğer birinci anahtarı seçtiyseniz, fırsatlar sizinle ve çok önemli fırsat kapılarınız açılıyor demektir. Hazreti Fatma'nın eli Hamsa'ya benzeyen, bir elin beş parmağını simgeleyen ve sizi nazardan, kötü gözlerden, kötü enerjiden koruyan meleğiniz Allah'ın izniyle yanınızda olacak. Çevrenizde size bol bol dua eden ve iyiliğinizi isteyen insanlar mevcut. Bunlar aileniz veya çok yakın arkadaşlarınız olabilir. Tam da bu dönemde yaşadığınız maddi sıkıntılar, bu görünmez güç, koruyucu meleğiniz ve mantıklıca atacağınız adımlar sayesinde rayına oturacak. Kendinizi zaman zaman yorgun, bitmiş, tükenmiş halde hissediyorsunuz. Ama merak etmeyin, bunların hepsi yakında çok ama çok geride kalacak. Duygu karmaşasına teslim olmadan önce karşınıza çıkacak fırsatları doğru değerlendirmeyi başarabileceksiniz. İşte tam da bu dönemde çevrenizdeki kişilerin aslında size ne kadar yardımcı olabileceğini görmüş olacaksınız. Gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın. Çünkü hayatınızdaki güzelliklere iyice yoğunlaşmanın, odaklanmanın zamanı geldi de geçiyor.
Muhteşem fırsatlar tam önünüzde. Yarı aralık kapının ardında sizi bekliyor. Bu arada bakış açınızın tersi yönünde açılmış olduğu için bu kapının arkasında duran daha büyük bir kapı var. Acele etmeyin. Durun. Kimi zaman hayatı akışına bırakmak en iyisi. Önünüze gelecek teklifin olanaklarını yetersiz bulduğunuz için de kabul edip etmemekte tereddütler yaşayabilirsiniz. Bu çok normal. Şimdiye kadar edindiğiniz birikim ve tecrübelerinize bakarsak bu konuda elbette ki haksız da sayılmazsınız. Ancak hiç merak etmeyin. Seçeceğiniz tercihlerde atacağınız adımların gayet net ve hayırlı olacağını bilmelisiniz. Çok yakın bir tarihte, çok uzun zamandır beklediğiniz sürprizlerle dolu bir gelişme yaşayacaksınız. Hedeflerinizin altında gibi görünen bu fırsatı eğer iyi değerlendirirseniz çok geçmeden tüm hayatınızı istekleriniz yönünde değiştirip çok mutlu olacağınız kesin. Size hemen her konuda, yaşamınızın hemen her döneminde farklı fikirler sunan kişiler olacak. Fakat bunların hiçbiri içinizdeki potansiyelin gerçekten ne kadar yoğun olduğunu bilemeyecekler. Bu yüzden kendi iç sesinize kulak vermeniz en doğrusu olacak. Dört gözle beklediğiniz müjdeli haberler sonunda gelecek gibi görünüyor. Ancak şu olumsuz düşünceleri, evham ve vesveseyi bırakırsanız. Çünkü her şey size ve evrene yaydığınız enerjiye bağlı. Şimdiye kadar geri dönüş aldığınız yerler beklentilerinizi maalesef ki tam olarak karşılayamamış. Eğer şu hayalim gerçek olursa benim için harika olur dediğiniz anda birden karamsarlığa kapılmışsınız ve olacağı varsa da olmamış. Kendinize güvenin. Enerjinizi doğru yönde kullanın. Bir kez de her konuda olumlu düşünmeyi, endişelerle vedalaşmayı deneyin. Bakalım nasıl bir değişim yaşayacaksınız, öyle değil mi? Sıkıntılarını kendi içinde yaşamayı seven bir arkadaşınızın yakın zamanda yardıma ihtiyacı olacak ve ona çok yardımınız dokunacak. Ve bunun sonunda hayır duasını alacaksınız. Sosyal çevrenizde ve özel hayatınızda ufak tefek bazı sıkıntılar meydana gelecek. Endişelenmeyin. Çok büyümeden gelip geçecek.
Özellikle adında veya soyadında L, S veya M harfi olan esmer tenli birine karşı dikkatli olmanızı öneririm. Çünkü bu kişi önünüzde durup ilerleyişinizi engellemek isteyen biri. Ancak hiç merak etmeyin. Her şeye rağmen mucizeler sizden yana. Beş hafta içinde yaşamınızda sürprizlerle dolu önemli olaylar gündeme gelecek ve bu sayede sorunlarınız tamamen çözülecek. Her şey gönlünüzce olsun. Eğer ikinci anahtarı seçtiyseniz zenginlik sizinle, bolluk ve bereket kapılarınız açıldı. Bu anahtarla bir kapı değil, bambaşka bir dünya açıyorsunuz. Önümüzdeki günlerde parayla, zenginlik ve bolluk bereketle ilgili güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Belki uzun zamandır beklediğiniz bir ödeme gelecek. Belki de hiç beklemediğiniz bir yerden çok büyük bir şans yakalayacaksınız. Bu enerjiye açık olun. Çünkü evren size bolluğun anahtarını sundu. Bunun yanı sıra çok büyük bir üzüntüden, size çok yakın bir düşmanın şerrinden, başınıza gelecek kötü bir olaydan, duygusal açıdan hiçbir kayıp yaşamadan kıl payı son derece şanslı bir şekilde kurtulacaksınız. Mucizeler sizi bekliyor ve bu dönem çok güzel müjdeli haberlere, paranızın, bereketinizin artmasına gebe. İş arıyorsanız veya bir iş girişiminde bulunduysanız asla pes etmeyin. İstediğiniz olana kadar umudunuzu kaybetmeyin. Çünkü sabırlı davrandığınız takdirde hayal ettiğiniz her şeyin sizi bulacağının müjdesini veriyor seçtiğiniz anahtar. Ayrıca yaşantınızda gelişecek olumlu değişikliklere de işaret ediyor. Önümüzdeki dönemde engelleri tek tek aşacaksınız. Müjde! Zahmetsizce kazanılacak hayırlı paralar yolda. Elbette ki hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kalbinizin sesini dinleyerek iyi, doğru ve yerinde seçimler yaptığınız takdirde bolluk, bereket, mucizeler size çok ama çok yakın.
Önümüzdeki aylarda emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Kısmetler birer birer hayatınıza akacak. Yollarınız son derece açık. Yakın zamanda ailece yaşanacak önemli mutluluklarınız bir adım ötede ve siz buna çok ama çok sevineceksiniz. Küçük küçük kazanımlar elde edeceğinizi, ömrünüzün bundan sonraki yıllarının çok güzel olacağını, varsa üzüntü ve kederden kurtulacağınızı, iş ve aile hayatında yaşanan maddi sıkıntıların kısa sürede son bulacağını müjdeliyor bu anahtar. Yaşamınız istediğiniz düzeyde şekillenecek ve hedeflerinize teker teker ulaşacaksınız. Güçlü ve aklı başında bir insansınız. Bu nedenle yaşamınızda karşınıza çıkacak insanlar size artık asla zarar veremeyecek. Maddi ve manevi bolluğun olduğu bu dönemde ufkunuz genişleyecek, özgüveniniz artacak. Ekonomik anlamda yaşadığınız sıkıntılardan da kısa süre içinde kurtulacaksınız. Ve bir kişiyle çok güzel bir tatil planı yapacaksınız. Kısa kısa yollar var. Bunlarla birlikte seçtiğiniz anahtar kalıcı ve güzel başarılar elde edeceğiniz anlamına da geliyor. Önümüzdeki yaz sizin için oldukça yoğun günlerle dolu. Bazı hazırlıklar olacak. Bir yerden bir diğerine koşturacağınız tempolu günler, aylar sizi bekliyor. Size tavsiyem bu yoğun tempoda dinlenmeyi aksatmamanız ve kendinize daha iyi bakmanız. Hayatta herkes gibi bazı sıkıntılar yaşıyor olsanız da genel anlamda sevdiklerinizle birlikte çok huzurlu bir hayat sizi bekliyor. Bunun yanı sıra bir daha içinize sinmeyen ve değersiz hissettirildiğiniz hiçbir yerde durmamanız gerektiğini önerebilirim. Böylece kötü enerjilerden kurtulup huzur ve bereket dolu bir hayata geçiş yapabilirsiniz. Öyle temiz birisiniz ki aslında. Şimdiye kadar ne kadar kötülük görürseniz görün, iyiliği, sevgiyi ve inceliği savunan bir kişiliğiniz olmuş. Fakat ne yazık ki bu nazik yüreğinizin değerini anlayamamışlar. Ancak şimdi kendi kendinize bir söz verin ve her şeye rağmen yine de adil olmayı sürdürün ama hak etmeyene de iyiliğinizi, kalbinizin güzel yanını göstermeyin. Her şey gönlünüzce olsun.
Eğer üçüncü anahtarı seçtiyseniz kaderin kapısını açıyorsunuz demektir. Bu anahtarı seçtiniz çünkü hayatınızda büyük bir dönemeçtesiniz. Yakında beklenmedik mucizevi gelişmeler sizi bekliyor. Belki bir iş teklifi, belki de hayatınızın aşkı. Evren sizi yeni bir başlangıca hazırlıyor. Önümüzdeki aylar içinde karşınıza çıkacak işaretlere mutlaka dikkat edin. Çünkü başta da söylediğim gibi kaderin kapısını açtınız. Artık geri dönüş yok. İşte tam da bu yüzden başka insanların tepki ve söylemlerine göre değil, gelecekte hayal ettiğiniz yer ve arzu ettiğiniz duygular üzerine yoğunlaşmanız gerekiyor. Hayatınızda çok yakın bir zamanda gizli bir gerçek ortaya çıkacak ve bu sizi uzun zamandır merak ettiğiniz önemli bir sırrın eşiğine getirecek. Öğreneceğiniz bu bilgi hayatınızdaki dengeleri tamamen değiştirip alt üst edebilir. Ayrıca sizi özgürleştirecek bir hakikat olup yaşamınıza bir uyanış da getirebilir. Unutmayın, sezgilerinize güvenin. Çünkü yakında büyük bir farkındalık yaşayıp şok olacaksınız. Bunun yanı sıra birisine verdiğiniz bir söz ya da birinin size verdiği bir söz var. Her iki halde de bu sözün yerine getirileceği ve bunun sonucu kaderinizde güzelliklere, sürpriz gelişmelere uzanan bir kapının açılması an meselesi. Bunlara ek olarak güvendiğiniz bir arkadaşınızın tavırları sizin hayal kırıklığı yaşamanıza sebep olabilir. Fakat bu acı tecrübe kaderinizde bir dönemin kapanmasına, yeni ve mucizelerle dolu bambaşka bir dönemin yaşanmasına sebep olacak. Ve siz bu kişinin gerçek yüzünü yol yakınken gördüğünüzde çok mutlu olacaksınız. Hayatınız rayına girecek, çok sevineceksiniz. Çünkü yakın bir zamanda hayatınızdaki güçler dengesi sizin bile tahmin etmediğiniz bir şekilde değişecek. İş hayatınızda terfi ve itibar, özel hayattaysa huzur, galibiyet ve sevinç sizi bekliyor.
Aranızın dargın olduğu kişilere karşı haklı çıkacağınız anlar çok yakın ve o kişiler çok ama çok pişman olacaklar. Bu konuda biraz zamana ihtiyacınız var. Sakın onlara adım atmayın. Bırakın onlar size gelsin. Özel hayatınızda yakın dönemde biriyle ayrıldıysanız ya da ayrılma safhasına geldiyseniz, size karşı hiç böyle üzgün bir imaj sergilemese de şu an çok büyük bir manevi hasar almış durumda. Gizli gizli üzülüyor, bilginiz olsun. Her şeyiyle yarım kalmış, sizi özlemiş ve yakında sizsiz dayanamayacağı bir noktaya gelecek. Bunu ilk olarak çevresindeki bir yakınına belli edecek. Bu kişi sanırım ortak bir tanıdığınız. Adında veya soyadında R ya da N harflerinden en az birini bulunduran bu kişi size ayrıldığınız kişinin durumuyla ilgili haberler getirecek. Bulunduğunuz hanenin kapısı tıka basa kısmetlerle dolup taşacak. İşte bu da kadersel döngünüzün büyük bir parçası. Gelecek aylarda ailenizin maddi imkanlarında çok hızlı bir gelişme yaşanacak. Bu arada siz aceleci bir tavır içinde hemen her şeye sahip olmak istiyor. Etrafınızdaki insanlara da bu isteklerinizi, yapacaklarınızı ve fikirlerinizi kaygısızca anlatıyorsunuz. Geleceğe yönelik planlarınızı herkesle paylaşarak ciddi bir enerji kaybına uğruyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Bir şekilde istekleriniz gerçekleşse bile daha sonra elinizden kayıp gitme ihtimali yüksek. Dikkatli olmanızda fayda var. Bu yüzden yapacaklarınızı zamana ve oluruna bırakmanızı tavsiye ediyorum. Tüm bunlar olurken size karşı kötü niyetli olan insanlar kendilerini açık edecekler. Kim olduklarını tespit ettikten sonra onlarla aranızda mesafe koymanızda fayda var. Uzun zaman önce bir dilek dilemişsiniz. Bu dileği siz bile unutmuşken bir anda dileğiniz gerçek olacak ve bu beklenmedik gelişme karşısında çok mutlu olacaksınız. Her şey gönlünüzce olsun.
Eğer dördüncü anahtarı seçtiyseniz, şans bundan sonra sizden yana ve her anlamda çok şanslı bir döneme gireceksiniz demektir. Hayatınızda bir kişinin sizin yanınızda olması, yaşamınızda şans kapılarının ardına kadar açılmasına sebep olacak. Bu kişi size uğur getirecek. yedi yedi yedi. Mucizeler artık sizinle. Bu sayı sizin için çok ama çok uğurlu olacak anları işaret ediyor. Bu nedenle düşüncelerinizde olan değişimler veya bir konuyla alakalı olarak atmak istediğiniz herhangi bir adım için yedi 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 mucize sayısının çok büyük faydasını göreceksiniz. Bol bol tekrarlayın. Ayrıca alacağınız hayırlı haberler sizin için değişimlerin ve mutlulukların önünü açacağını müjdeler nitelikte. İşte seçtiğiniz anahtarla açtığınız kapı, zaman zaman yaşadığınız kararsızlıkların bitişinin de sizin için çok yakın olduğunun habercisi. Bu aralar enerjiniz yükselecek ve yepyeni fikirlerle ummadığınız yerden sürpriz dolu günler sizi bekliyor olacak. Fakat biraz zamanı var. üç dört ay gibi bir süre içinde hayatınızla ilgili bir takım değişimler yaşayacaksınız. Ani, güzel bir olay gerçekleşecek ve siz de olayın merkezinde olacağınız için başta tedirgin hissedeceksiniz. Ama sonrasında bu değişim size de çok faydalı gelecek ve yararınıza olacak. Kendinizi çok şanssız, kısmetsiz, kötü hissettiğiniz bu dönemde ilaç gibi imdadınıza yetişecek. Size moral olacak, enerjinizi yükseltecek ve hayatınızdaki kişiyle el ele vereceksiniz. Siz onun da desteğiyle kendinize harika bir yol çizip bu yolda gönlünüze göre hayırlı, şans dolu yollar yürüyeceksiniz, yenileneceksiniz. Bu sizin için çok önemli bir dönüm noktası olacak. Eğer bu hayatta kazanan olmak istiyorsanız modunuzu sakın düşürmeyin. Düşüncelerinizle olumluya, güzele odaklanın. Unutmayın, siz çok özel bir ruhsunuz ve her şey ama her şey sizin elinizde.
Hayatınızda hiçbir şey olmamış gibi duygularınızı gizleyip saklamanın asla size bir faydası yok. Hislerinizi açığa vurmanız gereken birçok durum olmuş. Fakat hep içinize atmışsınız. Lütfen herkesi kendiniz gibi iyi niyetli zannetmeyin. Çünkü bu durum sürekli yanılmanıza, temiz kalbinizin kullanılmasına, şans kapılarınızın sonuna kadar kapanmasına sebep oluyor. Aman ortam gerilmesin, başkalarını kırmayayım, incitmeyeyim derken kendinizi aşırı derecede yıpratıyor, olumsuz enerjilere maruz kalıyorsunuz. Önce kendinizi sevin, önce kendinize değer verin. Çünkü hayat çok kısa. Sonradan pişman olmak istemiyorsanız zamanınızı, kıymetinizi bilmeyen insanlara harcamayın. Kalbinizin sesini dinleyin. Kimseye kulak asmadan en motive, en olumlu düşüncelerle vereceğiniz kararları uyguladıkça şansınız katlanarak çoğalacak. Engel teşkil ettiğini düşündüğünüz sorunlar tamamen ortadan kalkacak. Ayrıca özel hayatınızdaki sorunlar bile bıçakla kesilir gibi sona erecek. Sizin için çok önemli, niyetler edip beklediğiniz müjdeli haberi sonunda alacaksınız. Önümüzdeki iki ay içinde hayatınızda büyük bir değişim yaşanacak. Pozitif yönde olacak bu değişim bir anda yaşamınızdaki olumsuzlukları adeta bir girdap gibi söküp atmanıza yardım edecek. Yaşam yolunuz hep aydınlık, hep ferah, şans ve mucizelerle dolu. Ancak siz kendinizden emin adımlarla, hiç kimseye kulak asmadan fikirlerinizi hayatınıza geçirdiğiniz sürece. Çünkü yaşamınızdaki bütün sislerin dağılıp, şansın, güzelliklerin ve aydınlık günlerin geleceği anlar çok yakın. Her şey gönlünüzce olsun.